Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Konya'dan hepinize kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum. E, bugünkü videoma barış çiçeği ve de starliçe. Bakın arkadaşlar, starliçe ile barış çiçeğini birbirine çok benzetiyorlar. Yapraklarının aşağı yukarı şekilleri aynı. Starliçenin boyu iki metreye kadar uzayabiliyor. Barış çiçeği yaprakları yukarıya doğru uzuyor. Bazen de böyle hafif yatay olarak büyüyor. Ama starliçenin yaprak dalları buradan böyle başlayıp kocaman bir dalı olabiliyor. Barış çiçeği ile starliçeyi birbirine çok benzetmenin sadece arasındaki farkı size şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, yapraklarının damarlıklarının farkları. Evet, ikisi de gerçekten salon çiçeği olarak geçiyor. İkisi de çok güzel, görseli çok hoş çiçek türlerinden biri. Starliçenin bakımıyla barış çiçeğinin bakımı aynı. Starliçenin yaprakları böyle aşağı yukarı arkadaşlar, benim iş yerinde de var. Buradan tam ölçtüm. Kaç santim geldi biliyor musunuz? Tam kırk beş santim geldi yaprağının uzunluğu. Evet arkadaşlar, yaprakları koca koca oluyor. Ee, sadece bunların bir problemi şuradan göstereyim. Eğer sizlerin de evinde varsa böyle yaprakları kıvrıla kıvrıla büyüyor. Açıldığı zaman yaprak uçlarını buralarında yapışkanı oluyor. Oradan kurtarıverin. Gerçekten eğer kurtarmazsanız burasından şuradan yırtılmalar olabiliyor. Ona dikkat edin. Evet, e, kürleri hangi kürleri çok seviyor? Barış çiçeği ve de starliçe. Ben iş yerindeki starliçeme ve de buradakine, buradakine gerçi veremiyorum da iş yerindekine her hafta veriyorum. Her hafta cuma günleri kendimi belirledim. Evet arkadaşlar, bir tane yumurtanın beyazını beş litre suya karıştırın. Her hafta kendinize bir gün belirleyin. Verin. Gerçekten bir bakın, aradaki farkı göreceksiniz. O kadar güzel oluyor, o kadar güzel oluyor. Anlatmayla bitmiyor. Aynı sistemi ben buna da uyguladım. Bakın yapraklarındaki farklılığı gördünüz mü? Parlaklığı gördünüz mü? Ve de yeni dal vermesi ve de bakın altından şöyle göstereyim. Hemen böyle yeni yavru vermesini sağlıyor. Ben bugün köklerine herhangi bir şekilde kür vermeyeceğim. Sadece suyunu vereceğim. Çünkü çok yakın bir zamanda ben kürlerini verdim. Verdiğim için herhangi bir şekilde kür vermeyeceğiz. Ben bugün yapacağım işlem sizlere şöyle tarif edeyim. İlk önce konumundan başlayalım. Konumu nasıl olmalı? Hem starliçenin hem de barış çiçeğinin konumu nasıl olmalı? Onlardan bahsedelim. İlk isterseniz ilk önce toprağından bahsedelim. Evet arkadaşlar, bakın toprağı gayet geçirgen, şöyle havadar bir toprak olması lazım. Bakın toprağın hafifliğini görüyor musunuz? Gördüğünüz gibi bakın ne kadar hafif, kum gibi derler ya, gerçekten öyle. Benim toprağımın içinde Beyaz beyaz olanlar, e, perlit, şöyle sarı gibi olanlar da vermikül arkadaşlar. Torflu toprak, içinde vermikül var, perlit var. E, kesinlikle bunların olması gerekiyor. Olmazsa zaten olmaz. Çiçeklerimizin vazgeçilmezi perliti, vermikül, bunların kesinlikle olması gerekiyor. Çiçekçiden aldığınız zaman torf, vermikül, permit, perlit var mı diye bunları sorun sevgili arkadaşlar. Evet, e, konumu nasıl olmalı? Bol aydınlık. Salonunuzun neresi aydınlık ise or- orada konumlandırın. Zaten bu dönemde biraz e, güneşini zor alıyor. E, onun için ne yapmanız lazım? Konumunu çok iyi ayarlayıp bol aydınlık, e, hani ferah bir ortam nereyse orada bulundurun ki yaprakları böyle taze, pırıl pırıl olsun. Evet arkadaşlar, bunu bütün odanızda durdurabilirsiniz. Bu çiçeğin bir özelliği de ne biliyor musunuz? Ortamdaki karbondioksiti emip oksijen salgılaması. Evet, yatak odasında, çocuklarınızın odasında gönül rahatlığıyla bulundurabilirsiniz. Gerçekten e, bizim ihtiyacımız olan ne? Oksijen. Oksijeni de bize salgıladığına göre bu çiçeği evimize bakmamız imkansız değil mi sevgili dostlar? Evet, böyle yapraklarının pırıl pırıl olması ne, ne yapmamız gerekiyor? Yapraklarından başlayalım. Böyle sade pırıl pırıl ilk önce havasını iyi ayarlamamız gerekiyor. Sonra toprağını iyi seçmemiz gerekiyor. Sonra bakımlarına iyi bakaraktan ne yapmamız gerekiyor? Bakın arkadaşlar, şöyle elimde bir tane limonu e, şöyle şöyle sıkıyorum suyunu. Evet, şöyle suyunu sıkın arkadaşlar. Oh, evet, çok güzel suyu geldi. Bu sıktığımız suyun içine de şöyle birkaç damla da şöyle normal su. Bakın yine birebir karıştırıyorum fark ettiyseniz. Yine birebir oldu. Bunu şöyle bir e, hani makyaj temizleme pamuğu var ya arkadaşlar. Benim evimde şu an yok. Çünkü benim kızım olmadığı için, ben de makyaj yapmadığım için benim elimde yok. Bunu bu şekilde böyle yapraklarına, bu yapraklarını böyle silin arkadaşlar. Ben şimdi telefonu tek elimde tuttuğum için o diğer elimle yapamıyorum. Bunu böyle yapraklarına bu şekilde böyle her tarafını aynı şekilde starliçeyi de böyle yapraklarını silin. Bakın hem limon e, e, yaprakların daha pırıl pırıl olmasını sağlıyor. Hem de bitki aynı zamanda vitaminini alıyor. Hem de nemini alıyor. Böyle sildiğiniz takdirde gerçekten çok güzel oluyor. Bu şekilde yapın. Ben şimdi tek elimden olduğu için yapamıyorum. Ben size göstermelik yaptım. Şimdi videoyu kapattıktan sonra yapraklarını böyle iyice sileceğim.
ışıl ışıl sizin karşınıza çiçekleriniz çıkacaktır. Ben videodan önce silmek istemedim, sizlere göstermek için. Böyle anladınız inşallah. Bu şekilde böyle yaptığınız zaman bakın arkadaşlar, hem yaprağından nemini alıyor hem de vitaminini alıyor. Sulamasına geçelim sevgili arkadaşlar. Şimdi bakımını anlattık. Bir barış, barış çiçeği, yelken çiçeği, abajur çiçeği, kobra çiçeği, hangisi olursa olsun bakın gerçekten görseli çok hoş, çok da güzel, salonumuza her tarafına yakışan çiçek türlerinden biri. Sulamasını nasıl yapmalıyız? Suyu gerçekten çok seviyor. Suyunu e, toprağının kurumasına biraz müsaade edin. Bakın ben yine gösteriyorum. Starliçe de aynı, bu da aynı. Gördüğünüz gibi bakın şöyle ara ara topraklarını kenarlarından kesinlikle ve de kesinlikle bu şekilde havalandırma yapın. Böyle havalandırmasını yaptığınız zaman e, kökü daha da güzel, sağlıklı oluyor. Evet, ben şimdi e, suyunu da vereceğim. Normal suyunu veriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi çünkü ben en yakın zamanda kürlerini verdim. Evet, aynı şekilde starliçeme de veriyorum. Evet, bunlara dolu dolu verin suyu çünkü saksıları, ha şunu da özellikle söyleyeyim. Salon çiçeklerinin saksıları bakın arkadaşlar, bu numaradan bakın benim şimdi numarası bu. Ee, iki numara. iki numaradan o, otomatikman daha yüksek numaraya geçireceğim. Çünkü salon çiçekleri çok köklü bitkiler olduğundan dolayı e, saksılarının büyük tutulması gerçekten çok önemli. Hele starliçenin saksısını mümkün mertebe bakın benim birkaç daha yaprağı açtığı zaman kökünü şöyle zaten elimden kontrol ediyorum. Şöyle diplerinden böyle iyice kontrol ediyorum. Şöyle diplerinden eğer elime kökü değiyorsa bilin ki sıkışmış demektir. Şu an ben şöyle elimi batırdığım zaman elim rahat bir şekilde bakın toprağın dibine gayet güzel gidiyor. Bu demek ki daha biraz daha yani saksı değişimi yapmamam gerekiyor. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Toprağını muhakkak havalandırın. Toprağını alt üst yapın ki salon çiçekleriniz daha da güzel, havalı bir şekilde, kökleri daha da net bir şekilde canlı kalsın. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir başka videomda buluşmak ümidiyle kendinize iyi bakın. Bol çiçekli günlerde sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.